MrBeast dünya çapında popülerliğiyle herkesin örnek aldığı birisidir. Hepimiz onu çok seviyoruz. yüz yirmi sekiz milyon abone olunca ve işini kaliteli yapınca doğal olarak MrBeast referans alan birçok kanal var. Ama bir tane YouTuber var ki bu işi çok abarttı. Videoya geçmeden kısaca aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Videoya geçelim. MrBeast'i bu kadar çok kopyalayan adam Rus bir YouTuber. Küçük bir kanalda değil kendisi. Rusya'nın en büyük kanalı. kırk üç milyon aboneye sahip ve MrBeast'ten fazla izleniyor. MrBeast beş nokta otuz sekiz milyar izlenmeye sahipken Rus YouTuber'ın izlenmesi beş nokta seksen üç milyar. Ama bu tabii ki MrBeast'in az video atması ile ilgili. Ama bu Rus YouTuber'ın o kadar da küçük bir kanal olmadığını görün diye söyleyeyim dedim. İsmi Vladimir Bumaga olan Rus YouTuber'ın YouTube kanalının adı A dörttür. Aslında bu A dört birçok YouTube kanalını kopyalıyor. Yani kopyalamak derken videolarını benzetmiyor. Direkt videoda ne varsa aynısını kendisi yapıyor. Videonun kapak fotoğrafını aynısını yapıyor. Ekranda örneğini görüyorsunuz. Buna biz içerik hırsızlığı diyoruz. MrBeast kendini kopyalayan bu adamı görünce bunun üzerine bir tweet attı. Ve şöyle dedi. Rusya'nın en büyük kanalı benim videolarımı alıyor ve kapak fotoğrafında sadece benim yüzümü kendisine koyuyor. MrBeast bu tweet'i attıktan sonra Vladimir abimiz kızıyor reis ve bunun üzerine Instagram hikayesine bir story atıyor. MrBeast de cevap olarak şöyle diyor. <laughs> Bu bir fotoğraf, hiçbir şey değil. Amerikanlardansa benim içeriğimi izlemek daha iyi. Ben on bin kat daha iyi içerikler yapıyorum. Thumbnail on dakikamı alıyor, videosunu çekmem dört ile on saatimi alıyor. Bu arada on bin kat yaptığı içeriğe bakalım. MrBeast ıssız adada hayatta kalma videosunda gerçek bir adada kalmıştı. Bu arkadaş bir sette kalıyor. Adaya gitmeye parası yetmemiş. Ayrıca bu arkadaş başka büyük YouTube kanallarının videolarını da çalıyor. Bir tane özgün içeriği bile yok kendisinin. Buraya kadar gelip telif yememiş olması bile ilginç. Bugün A dört gibi MrBeast'i kopyalayan başka YouTuber'ları da göreceğiz. Öncelikle A dörtten başlayalım. Kopyaladığı birkaç videoya gelecek olursak. Trum Trum kanalı yirmi üç milyon aboneye sahip ama Vladimir kanaldan da içerik çalmış. Bu sefer thumbnail'i değiştirmiş. Evet, hiç anlaşılmıyor gerçekten. Bir adet daha kopyaladığını gördüğüm kanal var ve kendisinden kat kat daha küçük bir kanal. Just Dustin adlı bu kanaldan içerik çalıyor. Just Dustin MrBeast'in tweetine şöyle yanıt vermişti. Kulübe hoş geldin. A dördün MrBeast'ten çaldığı sadece video değil, MrBeast'in sattığı kıyafetleri de çalmış. Ekranda MrBeast'in ve A dördün sattığı tişörtleri görüyorsunuz. Sadece yazı değiştirilmiş. Peki YouTube ne zaman bunun önüne geçecek? Şu an MrBeast'in telif atamamasının nedeni A dördün MrBeast'in adını veya MrBeast'e dair bir bilgi geçirmemesiyle ilgiliymiş. Bana kalırsa bu çok saçma. Şimdi MrBeast'ten çaldığı videolarda yaptıklarına bakalım A dördün. Örneğin MrBeast'in Lamborghini'den elini son çeken kazanır videosunda MrBeast Lamborghini'yi kazanan kişiye yani Carl'a hediye etmişti. Ama A dört çaldığı aynı videoda sadece Lamborghini'de bir tur hakkı verdi. Dönen kapı videosunda MrBeast elli bin, A dört bin dolar veriyor. Bu videoyu daha önce Enes Batur da kopyalamıştı biliyorsunuzdur. Neyse şimdi gelelim MrBeast'i kopyalayan birkaç kanala daha. Merak etmeyin, sadece resim gösterip kısaca geçeceğim. Karşınızda Hintli bir mrbeast, Meksikalı mrbeast ve bir kopya daha. Bir yere kadar okey, içerik bulmak zor, çok uğraştırıyor falan ama bence özgün içerik ve kaliteli video yapmak için ayda bir video atmak daha mantıklı. Aynı mrbeast gibi. Bu videoda size MrBeast'in içeriklerini çalan A dört ve birkaç YouTuber gösterdim. Sizce A dört MrBeast'ten daha mı kaliteli içerik yapıyor? mrbeast ondan kat kat daha mı iyi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Geldik videonun bitimine. Yeni bir kanal olduğumdan bana en güzel desteği videoma like atıp kanalıma abone olarak verebilirsiniz. Bir de canı gönülden bir yorum bırakırsanız çok iyi olur. Şimdiden destek veren herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.